Anlatıyor onu. Daha önce hiç kelebek görmemiş. Yukarıya kelebek gitmiyor bulutların oraya. Ondan sonra hay ondan sonra gökkuşağı patlaması yüzünden bütün hayvanlar korkup saklanıyor ve Fluttershy onları bulmayı başarıyor ve bu kelebek sevimli işaretini alıyor.
Bakayım. Ay çok güzel.
Bir tek
Hepsinde var mı o peki? Bunda gökkuşağı var.
anne videoda bu işaret var videodakinde.
Hmm.
Videodakinde bu gökkuşağlar yok, sadece bu var.
Bunda?
Bunda üç tane elma var.
Hmm.
Neden biliyor musun? Bunun teyzeleri elma çiftliğinde yaşamıyormuş.
Evet.
Büyük bir yerde yaşıyormuş. Yani zengin bir yerde. O da oraya gitmiş.
Kraliyet ailesinde falan mı?
Hani yok öyle değil de zengin bir yerde.
Hı. Hmm.
Oraya gitmiş. Ondan sonra bir tane gökkuşağının evine gittiği bir yol görmüş. Ondan sonra geri elma çiftliğine dönmüş. Ondan sonra Rarity de onun boynuzu büyük bir taşa götürmüş. Onu taşa gittiğinde sıradan bir taşmış. Tam uçurumdan aşağı atıyormuş. Taş yarılmış ve içinden elmas çıkmış.
Hmm.
O, ondan sonra ondan sonra Pinkie Pie taş çiftliğinde doğmuş. Bu <laughs> tip elemanlar.
<laughs> Hiç de taş çiftliğinde doğmuş bir unicorn'a benzemiyor.
Ondan sonra gökkuşağı ona gülümsemeyi öğretmiş, parti vermiş. Ondan sonra Spike yumurtadayken Twilight onu açmaya çalışıyormuş. Gücünü yapamıyormuş. Ondan sonra Twilight'ın sevimli işareti çıkmış. Ondan sonra gökkuşağı görmüş. Güçlerine başlamış. Prenses Celestia'nın okuluna geçmiş.
Hmm. Ben bunların hiçbirini bilmiyorum işte. Çok yabancıyım bunlara. İsimlerini de bilmiyorum.
Ay.
İzlemedim de.
Ay anne.
Yarın sana göstereceğim ya da oynadıktan ya da şimdi bunları toplayıp izleteyim sana. Ondan sonra anlatmadığım ne var? <laughs>
Şu peki? Bu ne oluyor?
Anne bu oyunda yok. Çizgi filmde yok. Bunda yok. Bu da yok.
E bizde niye var peki bu kadar unicorn pony?
<laughs> Anne bunlar pony mi? At bunlar.
Buğlem Asya. Tamam da biz bunları hep sen bize unicorn diye aldırmıştın. Bunu da öyle. Bu da öyle. Şu da öyle. Yok bu değil. Bu at evet.
Anne, anne bunun sevimli işareti yok.
Ama bunlar? Tamam da pony'e geçmiyor mu işareti yok diye.
Ah anne, ah anne.
Ah kızım, ah kızım.
Anne, bu pony anlaşılıyor.
Efendim.
Anne bunlara ne diyorlar biliyor musun? Toprak ponisi diyorlar.
Hmm.
Yani boynuzu ve kanadı olmayan pony.
Boynuzu ve kanadı olanlara ne deniyor peki?
Hem boynuzu olan hem kanadı olana alicorn deniliyor.
Hmm.
Ondan sonra sadece kanata gökyüzü ponileri deniliyor. Boynuzu olan, boynuzu olanlara da sihir ponileri deniliyor.
Hepsinin ayrı ayrı grupları mı var yani?
Anne, ah anne, ah anne.
Ama anlamıyorum, ne bileyim ben ya.
Anne, anne bunları toplayalım ve ben sana bir tane çizgi film izleteyim. O zaman anlarsın.
Şu ne peki? Evet bu ne?
Anne bu videoda yok. Bunlar videoda var. Bak şimdi. Apple Bloom.
Hı.
<laughs> Applejack'in kardeşi, ikisi de elma çiftliğinde. Ondan sonra Sweet Belle,
Hı.
Scootaloo. Hatta bir filmde Apple Bloom tavuğu nasıl çağırıyordu biliyor musun? Scootaloo öyle çağırıyordu tavuğu.
<laughs> Annem ya.
Ay. Bundan sonra anne bu bunun kardeşi. Bu bunun kardeşi. Bu da bunun kardeşi.
Hepsinin kardeşleri var yani. Aynı senin kardeşinin olduğu gibi.
<laughs>
Onların kardeşleri de Ülkü Miray gibi yaramaz mı?
Ah anne, ah anne.
<laughs>
Anne, gel bir video göstereceğim sana.
Efendim.
Gel benimle.
Tamam.